Değerli Turizm Meclisi izleyicileri, bugün çok değerli bir konuğumuz var. Sayın Burak Tonbul bizi kırmadı ve yayınımızı kabul etti. Kendisinin üç farklı şapkası var diyeyim artık. Bir otelcilik tarafı var. Yurt dışından incoming acentalığı yapıyor. Türkiye'ye çok büyük yıllarca döviz getirisi sağladılar. Milyonlarca turisti ağırladılar burada. Aynı zamanda da yeni yatırımları Touristica ile birlikte de iç turizmde hareket ediyorlar artık diyeyim. Burak Bey hoş geldiniz.
Merhaba Haluk'cum, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyiz, iyiyiz diyeceğiz, iyi olacağız. Sağlığımız iyi ama diğer konuları sizlerle de birazdan konuşacağız. Burak Bey, ben size önce yayınımızı kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Fazla da sizi yormadan net ve kısa sorular sorayım.
Ben teşekkür ederim.
Sizler de mümkünse kırmadınız bizi bu zor zamanda. Cevaplarsanız sevineceğim.
Memnuniyetle, memnuniyetle.
Önce şöyle başlayayım. Touristica tarafından başlayalım. İç pazardaki genel görüntüyü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii ki şu son zamanlarda Haluk'cum yurt dışındaki gelişmeler sonucunda iç pazarın sorumluluğu iyice arttı. Önce onu söylemeliyim. Hele ki dün İngiltere tarafından yayınlanan Türkiye'nin kırmızı liste kararı hepimizi üzdü. Fakat tabii ki bu biraz da ortada gördüğümüz gerçeklerin bir şekilde karar olarak yansıması. Yani biz şanslı olma durumunda amber listede bulunmayı öngörüyorduk. Fakat kırmızı liste olması biraz bizi üzdü. Buraya da geleceğiz eminim ki görüşmemizin devamında.
Evet.
Ama buradan nereye bağlamak istiyorum? Bu durum iç pazarın zaten halihazırda zor bir sezon olan 2021'deki sorumluluğunu bana göre iki kat daha arttırdı. Yani bugün itibariyle baktığınız zaman otellerimizin birçoğu açık, ciddi manada bir turizm hareketi beklentisi var geçen yıl gibi bir sezonun üzerine. Tüm bunları üst üste koyduğunuz zaman halihazırda tek açık olduğundan emin olduğumuz ve açık kalacağından emin olduğumuz pazar olan iç pazarın buradaki sorumluluğu fazlasıyla artmış durumda bana sorarsan. Bugün itibariyle nasıl? Tabii 17 Mayıs'a kadar olan bir kapanma sürecini yaşıyoruz biliyorsun. Halihazırda bu kapanma sürecinin devam edip etmeyeceği, nasıl yönetileceğiyle ilgili bazı soru işaretleri var, bazı belirsizlikler var. Belki bu devlet kademesinde bellidir ama bugün itibariyle bize baktığın zaman biz bilmiyoruz. 19 Mayıs tatili kapalı mı kalacağız da 17 Mayıs'tan sonra devam mı edecek, yoksa peyderpey mi açılacağız gibi birçok soru var.
Evet.
Tabii ki bu soruların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman vatandaş özellikle son dakika rezervasyonlarında temkinli davranıyor. Yani ben bugün 19 Mayıs tatiline rezervasyonumu yaptırayım, nasıl olsa açılıyoruz deyip 19 Mayıs'a rezervasyon almıyoruz. Bizim işimizin en büyük biliyorsun tehlikesi, en büyük tehdidi belirsizliktir. Bu belirsizlik bizi yoruyor. Konular biraz daha netleşirse, bu soru işaretleri netleşirse ben şu şeyi görüyorum iç pazarda. Herkes sıkıldı, yaz geldi, havalar ısındı. Hepimizde bir yaz tatili veya bir deniz kenarına gitme hayali var. Tüm aileler, tüm tüketiciler kendi bütçeleri içerisinde bir tatil yapma hayalini kuruyorlar ve almak istiyorlar. Tabii ki bizler de bu hayalleri gerçekleştirebilmek adına çok önemli kampanyalar yapıyoruz. Yapmaya da devam ediyoruz. Bu kapanma sürecinin hemen akabinde çok önemli kampanyalarla tekrar tüketicinin, tatilcinin huzuruna çıkmayı planlıyoruz. Biz de buradaki sorumluluğumuzun farkındayız. Hem tüketiciye karşı hem turizme, Türkiye ülke turizmine karşı. Bütün hazırlıklarımız, bütün planlamalarımız bu doğrultuda devam ediyor. Ben iç pazarın bütün bu belirsizliklerin netleşmesi sonucunda hareketleneceğine inanıyorum.
Teşekkür ediyorum. Peki Burak Bey, oteller tarafında durum nasıl? Şu anda oteller hazırlıklarını yaptı, birçoğu açılacaklar, elemanları aldılar vesaire ama tabii orada da büyük bir, aslında en büyük maliyet oteller tarafında da diyebiliriz yani. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, otellerde işimiz zor, moralimiz bozuk. Bir hayalle, bir ümitle kendimizi motive etmeye ve motivasyonumuzu yüksek tutmaya çalışıyoruz. Otellerimizin birçoğunu açmaya başladık, açmayı planladık, açılış tarihlerini sabitledik. Şu anda grubumuza ait 3 tesisimiz açık. Bunların açılma kararları kapanma sürecinin öncesinde alınmış ve açılmıştı. Tabii ki kapanma süresinde biz açılmış olan otelleri kapatma yöntemine gitmedik. Bu iyice moralleri bozar, iyice hepimizi kötü etkilerdi. O yüzden açık tutmaya, halihazırda ülkemize seyahat eden, seyahate açık olan pazarların müşterilerine hizmet vermeye devam ediyoruz. Devam da edeceğiz. Sonuç itibariyle açtığımız otellerin doldurulmasından, dolmasından, en azından zararı minimize etmesinden sorumluyuz. Fakat yeni tesislerin açılması tabii ki az önce de söylediğim gibi şu anda açılış tarihleri belli. Olabildiğince bunlara bağlı kalacağız. Bugün verdiğimiz karar bu. Sözünü verdiğimiz tarihte otellerimizi açacağız. Umarım işler daha kötüye gitmez ve bu kararlarımızı revize etmek zorunda kalmayız. Az önce de dediğim gibi bu işin en büyük sıkıntısı belirsizlik. Ceremesini en çok çeken de otel bölümü. Çünkü otellerde çok ciddi bir istihdam var.
Evet.
Çok ciddi yatırımlar var. Zaten geçen seneden yaralı olarak devam ediyoruz. Bu sene mutlaka ve mutlaka iyi bir sezon yaşamak zorundayız.
Burak Bey, az önce dediğiniz bu konu izleyicilerimiz de çalışanlar da çok merak ediyor. Harbiden yüzlerce çalışanınız var. Yani bir en kötü otelde 300-500 kişi çalışıyor artık yani.
Doğru.
Bu belirsizlik durumunda onlar da hep çalışabilecek miyiz, çalışamayacak mıyız gibi hep böyle büyük bir soru işareti var. Siz bu konuyla ilgili ne diyorsunuz? Bir işveren olarak aynı zamanda.
Şimdi şöyle söyleyeyim, iyi günde de kötü günde de biz turizmciyiz. Bizim başka bir profesyonel kapımız yok. Bizim grubumuzun tek geçim kaynağı turizm. Profesyoneli olduğumuz iş, yatırım yaptığımız iş bu. Biz hayatımızı buradan kazanıyoruz. O yüzden de başka bir işe yatırım yapmayı, hayatımıza başka bir sektör sokmayı da planlamıyoruz, düşünmüyoruz. Bu ülkede turizm var oldukça bizler turizm yapmaya devam edeceğiz. Bizim işimizin de olmazsa olmazı insan kaynağı.
Evet.
Biz insan kaynağına bağımlı bir sektörüz. O yüzden de ben arkadaşlarımdan, turizm çalışanlarımdan, iş arkadaşlarımdan bu sektöre olan ümitlerini, bu sektöre olan bağlılıklarını kaybetmemelerini tavsiye ediyorum. Bu günler geçecektir. Bu zor günler geçecektir. Hep birlikte sıkıntıyı yaşıyoruz. Hep birlikte sıkıntıyı aşacağız. Hep birlikte tekrar alışa geldiğimiz o güzel günlere de geri döneceğiz. Ben buna inanıyorum Ali.
Süper ya bu. Yani insanların da bunları duymaya ihtiyacı var ki sizin ciddi bir yükünüz olduğunu da biliyorum yani. Hem acenta tarafın.
Bunu yönetmek zorundayız. Az önce dediğim gibi tek yön caddedeyiz.
Evet.
Bunu yönetmek zorundayız. Yöneteceğiz ve hep birlikte de bu gemiyi güvenli limanlara yanaştıracağız.
İnşallah. Peki Burak Bey, siz yıllarca da Avrupa'da çok ciddi bir incoming yaptınız Türkiye'ye ve özellikle İngiltere pazarı sizin uzmanlık alanlarınızdan biri yani grup olarak. Son gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz Avrupa pazarı ile ilgili?
Tabii Haluk, sadece İngiltere değil değerli dostum. Fransa'dan da kötü haberler geliyor.
Evet.
Zaten halihazırda Benelux pazarlarında bir rezervasyon akışı neredeyse yok denecek kadar azdı. Ben şunu görüyorum, yani ülke olarak bizim hızla bu pandemi sürecini negatiften pozitife çevirmemiz şart. Bugün halihazırda elimizde 100 rezervasyon varsa, 100 birim rezervasyon varsa, sonucunda yurt dışındaki, yani Avrupa'daki kaynak pazardaki, İngiltere'deki tur operatörleri birer ticari işletmedir. Rakiplerimizin açılması durumunda bugün Türkiye'nin ukdesinde olan rezervasyonlar bile yarın eğer biz rakiplerimizle aynı zamanda ve eşit zamanda açamazsak, açılışımız gecikirse bu elimizdeki rezervasyonları rakiplerimize kaptıracağımız aşikar.
Kesin.
Sonucunda o müşteri, o turist Türkiye'ye gideyim ben açılmasını bekleyeyim demeyecektir. 10 tanesinden 8 tanesi rezervasyonunu İspanya'ya veya Yunanistan'a değiştirecektir açık olmaları durumunda. Bunu zaten o tur operatörü veya uçak şirketi değiştirmek üzere müşteriyi teşvik edecektir. Etmek zorunda dedim ya, onlar da bir ticarethane.
Evet.
Bu müesseseleri bunu yaptığı için suçlayamayız. O yüzden bizim şu anda yapmamız gereken tek şey bu alınan önlemlere bağlı kalmalı, sorumluluğumuzun farkında olmalı. Destinasyon ülkemizin olmuyorsa destinasyonlarımızın sayısını düşürmeli. Yani pandemiyle alakalı olan kötü sayıları düşürmeli. Bir an evvel yeşil kodun altına girmeli ve turist akışını başlatmalıyız ki ne halihazırdaki müşterimizi rakiplerimize kaptıralım ne de ben görüyorum bu sezon Temmuz itibariyle dolu dolu yaşanacaktır. Ne de kendimizi bu yaşanabilecek olası iyi bir sezonda sezonu kaybedelim.
Özetle benim anladığım ve ben de bunu savunuyorum. Geçen konuşmalarda da şey, yani önce biz şunu kabullenmemiz lazım. Pandemi sayılarımız cidden yüksek. Çok insanımızı kaybediyoruz günlük olarak. Baktığınız zaman yurt dışından turist gönderecek ülkelerde bunu haklı olarak vatandaşlarını korumak için de değerlendiriyorlar. İşin altında aslında çok siyasi şeyler de aramamak lazım diye ben düşünüyorum.
Şimdi Haluk'cum biz yaklaşık günde 200 bin test yapıyoruz ve 200 bin teste yaklaşık 20 bin vakaya düşürebildik bugüne kadar.
Evet.
İngiltere'de 1 milyon, 1 milyon 100 bin test yapılıyor ve vaka sayısı 3, 4, 5. Şimdi burada altında bir şey aramaya gerek yok. Yani adam bunun önüne geçmiş, çok başarılı yönetmiş, süreci götürmüş. Yunanistan'a bakıyorum. Bugün adalar neredeyse korona free hale getirilmiş, destinasyonlarını korumuş, temizlemiş. Bizim de eğer turizmden beklentimiz varsa ülke olarak ki her kademede var olduğunu duyuyoruz, söyleniyoruz, anlatılıyoruz, anlatıyoruz. O zaman ülkemizin turizmini korumamız şart. Korumamız şart.
Evet.
Çünkü artık geçen yıldan sonra üstüne bu sene ne otellerin bu durumla mücadele edebilecek yedek akçesi var, ne de bir sezonu daha kaybetmeye tahammülümüz var. Biz bir sezon daha kaybedemeyiz. Bir sezon daha kaybedersek bizi tek yaslanacağımız bir banka, yaslanacağımız bir finansal durum veya başka bir seçeneğimiz yok. Dedim ya, bu kadar insan hep birlikte bu sektörden geçiniyoruz. İhtiyacımız olan tek şey turizmin başlaması.
Evet. Burak Bey, az önce tam girdiniz, soracaktım o konuyu da. Ya şimdi geçen seneden zaten büyük bir yük de geldi. Yani acentası olsun, tur operatörü olsun, oteli olsun, herkes böyle. Bu sene de şimdi pek açık görünmüyor ne olacağı, büyük bir belirsizlik var. Bu ekonomik şartlar nasıl kaldıracak bu oteller olsun, turizm sektörü nasıl kaldıracak?
Şöyle iki senaryo üzerine konuşalım istersen. Birinci senaryo benim daha gerçekçi olduğuna inandığım ve öyle olması gerektiğini düşündüğüm olan senaryo. Ben Haziran sonu veya Temmuz başına kadar, daha önceden de bu düşüncem böyleydi. Bu düşünce dünden bugüne değişmiş bir düşünce değil. Haziran'ın 3. haftası itibariyle veya Temmuz'un ilk haftası itibariyle yoğun bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum. O yüzden de Türk tüketiciye de hep şu mesajı vermeye çalışıyorum. Rezervasyonunuzu olabildiğince erken yapın. Şu sebeple erken yapın. Bir, şu anda fiyatlar ve koşullar çok uygun. Bundan yararlanın.
Evet.
İki, Temmuz itibariyle ben iyi bir sezon bekliyorum. İstediğiniz o iyi fiyatı bulmayı bırakın. Tatil yapmayı hayal ettiğiniz otelde yer bulamayabilirsiniz.
Yer bulamayacak.
Tamam mı? Bu bana göre bu sene için olacağını düşündüğüm ve kendimizi de ona göre planladığım birinci senaryo. Yani Temmuz itibariyle ben her destinasyonda, yani her turizm destinasyonunda, yaz turizm destinasyonunda iyi bir sezon yaşamaya başlayacağımızı düşünüyorum Ali.
Umarım böyle olur.
İnşallah. İkinci senaryo?
Kötü ikinci senaryo ise bu pandemi belasından kurtulamamak, destinasyonlarımızı bundan temizleyememek, bu durumu hayal bile etmek istemiyorum. Böyle bir durumda çok ciddi manada tedbirler ve destekler ve hibeler alınması gerek sektörün. Bu senaryo herkes için zor bir senaryo olur. Bu kadar beklentisi olan, beklentileri olan bir sektörün herkes için, herkes adına böyle bir şeyi hak etmeyeceğini düşünüyorum. Böyle bir senaryoyu hak etmeyeceğini düşünüyorum.
Burak Bey, özellikle Türkiye'nin her yerinde hem yatırımlarınız var hem de operatör olarak da çalışıyorsunuz. Ha, Antalya genelinde örnek veriyorum, bir şey yap. Antalya'da mesela hep baktığımızda yerel sermaye var. Yani yatırımcıların hepsi Türk. %90'ı Türk.
Evet.
Belki de 99'u yani. Şimdi bu sermayenin de işler kötüye giderse el değiştirme, Antalya'nın bu dinamik yapısını kaybetme gibi bir tehlike olabilir mi ileride? Kötü senaryoda.
Şimdi biraz önce söyledim ya, bizim gibi turizme gönülden bağlı, turizmi meslek olarak kendisine edinmiş ve başka bir işi olmayan gruplar için bu dediğin senaryo çok kolay bir senaryo değil. Fakat turizm iş kollarından biri olan, bir tane de otelim olsun diye bu işe hasbelkader bir şekilde girmiş olan ama asıl iştigal alanları başka sektörler olan yatırımcılar için turizm alanından çıkmak bu durumun bir neticesi olabilir. Çünkü öyle veya böyle bakın geçtiğimiz son 5 seneye, son 5 senede bir yıl iyi yaşanmıştır, 1,5 yıl iyi yaşanmıştır.
Evet.
Şimdi bu sebeple turizmin cazibesi bu gruplar veya bu yatırımcılar için gitmiş olabilir. Bunlar da sektörden çıkma kararı alabilirler. Yatırımlarını nakde döndürüp ana iş kollarına yatırım yapmak amacı taşıyabilirler veya bu süreci maalesef bu sürecin sonunda maalesef işini de turizm işinden çıkmak isteyebilen yatırımcılar olabilir. Bunlarla karşılaşabiliriz. Bunun sonucu yabancılaşmak mıdır? Bunun sonucu yabancılaşmak diyemeyiz sadece tek başına. Ama ben senin sorunu şu şekilde aslında farklı yönden cevabını görüyorum Haluk. Bizim çok değerli markalarımız var turizmde.
Evet.
Çok değerli markalarımız var. Bugün baktığınız zaman dünyaya yayılmış çok değerli otel markalarımız var. Çok değerli uçak şirketi markalarımız var. Çok önemli bunlar. Veya Avrupa'da çok iyi bilinen otel markalarımız var.
Bunların yabancılaşması aslında bana göre tehlike olur. Markalarımızın, yani ülkeye mal olmuş markaların yabancılaşması durumunda ben yazık oldu, yazık olur derim. Yoksa yabancı yatırımcı girer çıkar olabilir ya da yabancı yatırımcı kötüdür diyemem.
Evet.
Ama eğer ülkeye mal olmuş markalarımızı kaybedersek o zaman ben bunu sıkıntı olarak görürüm sevgili Haluk'cum.
Peki Burak Bey, İngiltere, yani Avrupa pazarını konuştuk ama genelde İngiltere'de şartlar iyi giderse, yani açılırsa, yani örnek veriyorum İngiltere dedik ki 15'inden sonra tamam açıyoruz dedi. Sizin partnerinizle birlikte bir hedef şeyiniz var mı? Rakamlar var mı böyle? Yani şu kadar kişiyi getirebiliriz vesaire gibi bir düşünceniz.
Şöyle Haluk'cum, bizim bu seneki İngiltere ile ilgili EasyJet partnerimizin Türkiye'deki 4 havalimanını planladığı koltuk sayısı 500 bin civarlarında. Açılımdan sonra planladığı, açmaktan, yani açılış günü diyelim ki 1 Temmuz itibariyle planlanan koltuk sayısı 500 bin civarında.
Evet.
Şimdi bu çok önemli bir sayı. <coughs> Pardon. Fakat asıl daha önemlisi EasyJet bunu bir yıllık planlamış değil. Önümüzdeki yıl içinde plan bu koltuk sayısını yıl bazında baktığımızda 1 milyona yükseltmek. 1 milyon olarak planlanıyor 2022. Biliyorsunuz İngiltere önümüzdeki yılın satışlarını şimdiden açtı ve satmaya başladı.
Evet.
Şimdi bu çok çok önemli rakamlar bunlar. Böyle bir yılda bile bu kadar koltuğun olması, bu kadar koltuğun konmuş olması bana göre, biraz önceki yorumumu da buna bağlı olarak yapıyorum. Yani Temmuz itibariyle iyi bir yıl yaşarız diye. Hala Türkiye sonucunda baktığınız zaman Türk destinasyonları, Haluk ses geliyor mu dışarıdan sen?
Geliyor. Size biraz sizden geliyor. Yani dışarıdan bir yansıma var ama net sesinizi net duyuyorum.
Duyuyorsun değil mi? Yani herhangi bir şey.
Evet, evet. Yok yok, problem yok.
Tamam. Peki. Yani bütün bu veriler bana bu sezonun kalanında bizim Temmuz ayı itibariyle söylüyorum, kötü bir yıl yaşamayacağımız anlamına geliyor. Yani somut olarak söylersem Haluk'cum, baktığımız zaman geçen yıl 1 Temmuz 31 Ekim arasında Türkiye'ye gelen İngiltere'den turist sayısı 1 milyon 800 binse, kabaca rakam aklımdaki kadarıyla söylüyorum, kalan kadarıyla 1 milyon 800 binse 2019 yılında, geçen yıl demiyorum, 2019'da karşılaştıralım.
Evet.
1 milyon 800 binse bunun ben aynı tarihler içerisinde %70'ini gerçekleştirebileceğimize inanıyorum hala bugün bulunan kapasitelerle.
Süper.
Yani biz 1 Temmuz'da açmayı başarırsak 1 milyon 300 bin turisti, İngiliz turisti ülkemizde ağırlamayı becerebiliriz veya şansımız var diyebilirim. O yüzden dikkatli olmamız gerek.
Ağzınıza sağlık. Burak Bey, son bir soru daha soracağım izninizle. Bu arada sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa lütfen onları da alırız ama siz yani turizm arenasında yıllardır aile olarak, köklü bir aile olarak ciddi hem savaşlar veriyorsunuz hem de Türkiye'yi iyi temsil ediyorsunuz.
Tabii. Teşekkür ederim.
Türkiye'nin yani bu hep işte diyoruz ki Rusya ile şimdi kriz oldu, bakanlarımız gitti, Cumhurbaşkanımız gitti, olay çözüldü. Almanya ile var, orayla bu. Yani Türkiye'siz bir turizm düşünülebilir mi? Yani siz çünkü dünyanın her yerinde TUI ile de görüşüyorsunuz, zamanda Thomas'ta. Türkiye'siz bir turizm olur mu dünyada?
Şimdi çok önemli hamleleri vardı Türkiye'nin bu pandemi döneminde, özellikle bu sene. Bir, sertifikasyon çok önemli. Takibi çok önemli, uyulması çok önemli. Mükemmel bir hamle ama mükemmel bir hamle olmasını sağlayan da bunun ciddiye alınır hale getirilmesiydi. Yani bir sertifika programı koyarsınız ama ciddiyeti yoktur.
Evet.
Türkiye'nin sertifika programı gerçekten güven teşkil ediyor. Bu çok önemli. İkincisi ise turizm çalışanlarının aşılanması. Bu da çok önemli bir hamle. Bu da çok ciddi güven veren bir hamle. Yani bu ikisi bana göre bu yıla atılmış mükemmel adım. Şimdi sorunun cevabına gelirsek, Türkiye'siz bir turizm düşünülemez. Hiçbir turizm şekli Türkiye'siz düşünülemez. Bugün Türkiye'de sadece güneş, deniz, kum turizmi yapılmıyor. Türkiye'de sağlık turizmi yapılıyor, kültür turizmi yapılıyor, termal turizm yapılıyor, doğa turizmi yapılıyor. Aklınıza gelen her turizm şekli Türkiye'de yapılıyor. Şimdi bu kadar çok seçeneği ve bu kadar farklı bölgesinde sunabilen dünyada az ülkeden biri Türkiye. Şimdi bu kadar seçenek varken Türkiye'siz turizm düşünülemez tabii ki. Bizim kütle turizmi yaptığımız kısma gelirsek sevgili Haluk, Türkiye kütle turizminde dünyanın en önemli ülkesidir. Bakın bunu altına basa basa söylüyorum. Niye? Çünkü kütle turizmini yapan tur operatörleridir. Tur operatörleri içinde Türkiye en önemli destinasyondur. Birçok sebeple en önemli destinasyondur. Çünkü bizler bunu iyi tarafını kötü tarafını tartışırız. Dengelenmesi gereken taraflarını tartışırız. O başka bir tartışma konusu. Ama bugün baktığınızda Türkiye'de halihazırda oturmuş, destinasyonlardaki oturmuş sistemin %95'ini Klasik veya yeni tarz tur operatörleri modeliyle gerçekleştiriyoruz biz kaynak pazarlarımızdan. Bakın Rusya'ya, bakın İngiltere'ye, bakın Almanya'ya, bakın Avrupa'nın diğer ülkelerine. Türkiye'ye gelen turist paket tur organizasyonuyla geliyor sahillerimize. Şimdi bu çok önemli. Türkiye'nin bu kadar birbirine bağlı olduğu, yani tek taraflı bağlılık değil bu. Tur operatörü Türkiye'ye bağımlı, bizler tur operatörüne bağımlıyız. Bu tabloda Türkiye'siz bir turizmden bahsetmek mümkün değil. Mümkün değil. O yüzden bu avantajımızı hiçbir zaman elimizden kaybetmeden ama müşteri alma çeşitliliğimizi arttırarak önümüzdeki yıllarımızı planlamalıyız. Bu kadar birbirine bağımlı olmak iyi değildir. Sonucunda tur operatörü için de iyi değildir, destinasyon için de iyi değildir. Bunun iki tarafı da rahatsız etmeyecek, üzmeyecek şekilde makul ve dengeli bir şekilde yönetilmesi gerekir. Hem uçak şirketlerinin sağlığı adına, hem tur operatörlerinin sağlığı adına, hem destinasyonun sağlığı adına.
Evet. Burak Bey, ağzınıza sağlık. Yani çünkü üç konuyu da hem yerel pazara baktık, uluslararası arenayı da değerlendirdik. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Şunu ilave edeyim, iç pazarla başladık, iç pazarla bitirelim istersen.
Lütfen.
Bu yılki sorumluluğumuz çok büyük. Biz tüm otelci partnerlerimizle aktif ve agresif şekilde Türk tüketicisinin önüne en sağlıklı, en avantajlı paketleri oluşturup koyuyoruz, koyacağız ve koymaya devam edeceğiz. Bunu çok önemsiyorum Haluk. Türk iç pazarı sadece kriz dönemlerinde değil, her dönem olmazsa olmaz bir pazar. O yüzden hem tüketicimize sahip çıkmalıyız, hem otellerimize sahip çıkmalıyız, hem de iç pazarı her gün daha sağlıklı, daha sağlam ve daha ayakları üzerinde durabilir şekilde çalışır halde tutmalıyız. Ben bu yıl bu durumu, her şerde bir hayır vardır derler. İç pazar adına çok büyük avantajların, çok önemli işlerin yapılacağı bir yıl olarak görüyorum. Otelci dostlarımızla, otelci arkadaşlarımızla, ortaklarımızla da bu işi bu referansta yürütüyoruz, yürütüyoruz, yürütüyorum. Hepimize en azından dediğim gibi yılın geri kalanında özellikle Temmuz itibariyle güzel, başarılı, bereketli bir yıl diliyorum.
Burak Bey, yayınımızı kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Biz de en kısa sürede hemen bunu toparlayıp yayına koyacağız. Nezdinizde de önümüzde bayram var. 3-4 gün kaldı. Herkesin de bayramını kutlayalım. Yayınımızı da kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum ben.
Sevgili Haluk'cum, ben sana çok teşekkür ederim değerli dostum. Bu vesileyle ben önce bugün, daha doğrusu yarın Anneler Günü'nü kutlamak isterim.
Evet.
Tüm değerli annelerimizin Anneler Günü'nü kutlamak isterim. Ve yine bu vesileyle de hepimize şeker gibi bir bayram olsun dileklerimle teşekkür edeyim. Görüşmek üzere diyeyim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.